New York'a da 45 dakika. Her şey elinin altında, adamlar güzel yer yapmışlar. Gerçekten sindi mi içine? Ha, okul gayet iyi görünüyor. Ben de kızımla gurur duydum. Ama ne yalan söyleyeyim, bu hayattaki en sevdiğim insandan ...uzak kalacağım için de üzülüyorum. Ama kızım kendi hayatını kurtarıyor. Bizim de desteklemekten başka şansımız yok. Keşke eski şartlarım olsaydı ama... Baba tamam söyleme öyle şey ya. Söylemeyeyim de ne yapayım kızım ya. Ya sen bütün hayatın boyunca çalış çabala didin evlatların için. Tam ihtiyaç olduğu anda öyle kal. Neyse, dur bakalım bir şekilde halledeceğiz. Yapar, yapar. Hı. Benim babam daha güzelini yapar. Bunu akşam kutlayalım olur mu? Balık yeriz beraber. O kazma abine de söyle, o da gelsin. Canım benim şimdi çarşıda biraz işlerim var. Hadi evde görüşürüz. Ha Su. Hı. götürsün al kızım. Ne bu? Bu gece senin gecen. Bir kuaförü falan gidersin. Teşekkür ederim. Seni seviyorum. Ben de. Efendim aşkım. Cenk. Babam tamam dedi ya. Gidiyoruz. Oh be, oh be çok sevindim. Yalnız biz bu akşam kutlama yemeği yiyeceğiz. Yani görüşemeyeceğiz haberin olsun. Tamam? Tamam, tamam sevgilim. Sonrasında konuşuruz. Tamam, görüşürüz. Hadi bay bay. Bay bay. Benim teklifim hala geçerli. Düşün, kararını kendin ver.